Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
İzleyicimiz Osman Filiz İtalya'nın ve Danimarka'nın finalde olmalarını istiyor. Simon Kjaer için Danimarka diyor. Sizler de görüşlerinizi TRT İlk Baskı Twitter, İlk Baskı TRT Instagram hesaplarından aktarabilirsiniz. Ayrıca Hacı Utar da Sivas'tan selamlar göndermiş. İtalya'nın finalist olacağını ve kupayı kazanacağını iddia ediyor. Euro 2020 ile ilgili haberlerimizi birazdan sizlerle paylaşacağız. Bakalım Beşiktaş'la ilgili neler var? Şöyle sizlere başlıklarda neler olduğunu aktarmıştım. İşte Fanatik Gazetesi Ghezzal için geri sayım başlıklı haberiyle okuyucularının karşısına çıkmış. Yıldız futbolcu için tüm sınırları zorlayan yönetim Leicester City ile görüşmelerini hızlandırdı. Sarı siyah beyazlar 29 yaşındaki futbolcu için 6 milyon euro isteyen Ada Kulübü'ne son olarak taksitli olmak üzere 4 milyon euro önerdi. Babası Muhammed Ghezzal'in oğlum Beşiktaş'ta çok mutlu. Ghezzal %100 kariyerine Beşiktaş'ta devam edecek. Kısa süre içinde transferi noktalanmasını bekliyoruz dediği oyuncu için Beşiktaşlı idareciler oldukça umutlu. Dün aktarmıştık yine Fanatik gazetesinden. Ghezzal için geri sayıma geçmiş gibi görülüyor siyah beyazlar. Bakın işte gücü yeten Ghezzal'i alır. Beşiktaş kiralık sözleşmesi biten Cezayirli Yıldız için kendi standartlarının dışına çıkmayacak. Galatasaray veya yurt dışından bir kulübün maddi konularda Ghezzal ve Leicester City ikna etmesi halinde siyah beyazlar fiyat yükseltmeyecek. 8 futbolcuya kendinize kulüp bulun denildiği aktarılıyor Hürriyet gazetesinde. İşte Beşiktaş'ta kendinize kulüp bulun denilen futbolcular Douglas, Boyd, Lens, Umut Nayır, Erdoğan Kaya, Erdem Seçkin, Kerem Kalafat, Alpay Çelebi. Lens, Douglas ve Boyd'un gitmiyoruz dedikleri de aktarılıyor. Geçen yıl transfer ücreti Beşiktaş Kulübü tarafından verilerek Karagümrük'e kiralık verilen Lens'in yöneticilere Beşiktaş'ın verdiği parayı kimse önermiyor. Bu nedenle ben geleceğimi düşünmek zorundayım, bir yıl daha beklerim dediği aktarılıyor buradaki haberde. Bir de Fotomaç gazetesinden bir transfer iddiası. İki stoperin gündeme alındığı belirtiliyor. Arsenal'li Mari ve Milanlı Caldera kiralama teklifleri yapıldı. Bu futbolcular için iki kulübün de teklife olumlu yaklaştığı belirtiliyor.
Beşiktaş transferde bombayı patlatıyor. Tek engel ise Adem Ljajic. Beşiktaş uzun süredir görüştüğü Alex Teixeira transferinde önemli aşama kaydetti. Siyah beyazlar Brezilyalı 10 numarayı 2,5 milyon eurodan 2 yıllık sözleşmeye ikna etti.
Sambacı'nın toplam 5 milyon euro maaşa tamam dediği belirtildi. İmza parası konusunda da görüşmelerin sürdüğü ve nihai anlaşmanın yakın olduğu vurgulandı. 31 yaşındaki Yıldız'ın istediği 1,5 milyon euro imza parasının bonus ve prim olarak sözleşmeye eklenmesi için görüşmelerin devam ettiği bildirildi. Ancak bu transferin önündeki en ciddi engel yabancı sayısından sebep Adem Ljajic. Beşiktaş'ta kadro dışı bırakılan Lens, Douglas ve Boyd dışında 9 yabancı oyuncu bulunuyor. Sağ beki Rosier'i, sağ kanada da Ghezzal'ı isteyen Kartal, bir stoper, iki de golcü transferini öncelikli görüyor. Bu durumda da yabancı kontenjanı doluyor. Kartal'ın Alex Teixeira transferini sonuca bağlaması için de Ljajic'in gitmesi şart görülüyor. Beşiktaş'tan savunmaya duvar. Bir yandan forvet ve orta saha transferi için uğraşan Beşiktaş, diğer taraftan defansa yapacağı takviye için çalışmalarını sürdürüyor. Montero'nun ayrılması ve Vida'nın gitme ihtimalini göz önünde bulunduran siyah beyazlar iki ismi daha radarına aldı. Bunlardan biri Arsenal'da forma giyen Pablo Mari, diğeri ise Milanlı Mattia Caldara. İddialara göre iki isim için de girişimlere başlayan siyah beyazlar oyuncuların kulüplerine kiralama teklifleri yaptı. Arsenal'la 2024'e kadar sözleşmesi olan 27 yaşındaki Mari için maaş ödemesi karşılığında teklifte bulunulduğu belirtildi. İngiliz ekibinde fazla gözde olmayan 1.93 boyundaki İspanyol savunmacının düzenli oynama fırsatı ve Şampiyonlar Ligi faktörü nedeniyle siyah beyazlara sıcak baktığı ifade edildi. Oyuncunun sol ayaklı olması da transfer edilmesi için büyük bir artı olarak görülüyor. Mattia Caldara ise olasılığı daha yüksek bir aday olarak öne çıkıyor. Milan ile 2023'e kadar kontratı bulunan İtalyan futbolcu için de maaşının yarısı karşılığı teklif yapıldığı bildirildi. Milan'ın geçen sezon yaşadığı sakatlık nedeniyle düzenli forma giyemeyen 1.87 boyundaki Caldara'yı bonservisiyle önerdiği, Beşiktaş cephesinin ise sadece kiralık formülü üzerinde durduğu kaydedildi. Geçen sezonu da Atalanta'da geçiren Caldara sadece 9 maçta oynadı. 2018-2019'da Juventus'tan Milan'a 36.4 milyon euroya transfer olan Caldara'nın piyasa değeri 5 milyon euro. Daha önce Mallorca, Girona, Deportivo, Flamengo gibi takımlarında formasını giyen Mari, mevkisine göre oldukça golcü bir isim. Mari kulüp kariyerinde 298 maçta 18 gol 2 asist üretti. Mattia Caldara mevkisi stoper olmasına rağmen profesyonel kariyerinde doğrudan kırmızı kart görmedi. 215 resmi kulüp maçına çıkan 27 yaşındaki futbolcu İtalya milli takımında da iki kez görev yaptı. Beşiktaş ile Fenerbahçe'nin Marko Arnautovic yarışı. Beşiktaş'la ilgili bir başka transfer iddiası da Marko Arnautovic hakkında geldi. Daha önce oyuncu listesine aldığı ileri sürülen siyah beyazlı kulübün 32 yaşındaki santrafor için Çin ekibi Şangay Port'a resmi teklif yaptığı kaydedildi. Fenerbahçe'nin de listesinde yer alan 1.92 boyundaki futbolcu için 7 milyon euro civarında bir rakam teklif edildiğinin altı çizildi. Çinli yetkililerin de teklifi değerlendirmeye aldığı ve bu hafta içinde gelişmeler yaşanabileceği dile getirildi.
Öte yandan Çin basını da Beşiktaş ile Fenerbahçe'nin Arnautovic yarışına girdiğini yazdı. Hatta Şangay Port'un tavrı Türklerden hangisinin kazanacağını gösterecek ifadesi kullanıldı. Daha önce Avrupa'da Twente, Inter, Werder Bremen, Stoke City ve West Ham gibi takımların formasını giyen Avusturyalı santraforun Euro 2020'de gösterdiği performansın ardından yeniden Avrupa'da oynamaya sıcak baktığı belirtildi. Beşiktaş, Kaan Ayhan için beklemede. 26 yaşındaki milli futbolcunun kulübü Sassuolo, Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe'den teklif aldıklarını doğrulamış, Beşiktaş ile Galatasaray'ın daha avantajlı durumda olduğunu açıklamıştı. Son gelen haberlere göre İtalyan ekibine son teklifini yapan siyah beyazların artık Sassuolo'lu idarecilerin kararını beklemeye geçtiği kaydedildi. Beşiktaş yönetiminin 1.85 boyundaki stoper için 2,5 milyon euro önerdiği ileri sürülmüştü. As Başkan Emre Koca da milli futbolcu için şartları zorladıklarını açıklamıştı. Kaan'ın piyasa değeri 6 milyon euro. Beşiktaş'a iki futbolcudan üzücü haber. Beşiktaş'ın Brezilyalı oyuncuları Josef de Souza ve Wellington ülkelerinde geçirdikleri tatillerini tamamlayarak İstanbul'a dönüş yaptı. Siyah beyazlı futbolcular İçişleri Bakanlığı'nın 28 Haziran'da yayımladığı Brezilya'yı da kapsayan yeni Covid-19 genelgesi nedeniyle zorunlu karantinaya alındı. Aileleriyle birlikte kendi evlerinde karantinaya giren Josef ve Wellington toplam 10 gün takımdan uzak kalacak. Deneyimli oyuncuların zorunlu karantina sürecinin 13 Temmuz Salı günü sona ereceği aktarıldı. Josef ve Wellington bu tarihe kadar yardımcı antrenör Murat Şahin'in kendilerine verdiği özel çalışma programını uygulayacak. Brezilyalı oyuncular daha sonra takıma dahil olacak ve yurt dışı kampının kadrosunda da yer alabilecek. Bu arada kadro dışı olan Douglas'ın da Brezilya'dan döndüğü ve karantinaya girdiği ifade edildi.